İki katlı bir barmış. Otelin içinde iki katlı bir barmış. Bu arada otelin içine girmek, alışveriş yapmak ve bir şeyler yiyip içmek için 10 dolar para ödedik kapıda. Sadece giriş için de bu ücret. Her şeye para veriyorsunuz tabii içeride ayrıca. Kata geldik. Şimdi oturuyoruz bir yere. Bu pencereden dışarının görüntüsü. Arkadaşlar müthiş ya. Gerçekten çok iyi. Sandalye çok hoş. Bakın şöyle bir avize yapmışlar. Avizeyi çekmek istiyorum. Michael'ın dünya umurunda değil tabii. Sadece oturuyor, bir şeyler yiyor, içiyor, başka bir şey yapmıyor. Evet arkadaşlar, otelde bir şeyler yedik. Şimdi otelin biraz dışarısına geldik. Burada işte ben sigara içiyorum. Sonra yine tur atacağız. Güzel, güzel bir yer.
One moment. Yes.
Abi bu olay güzel ya. Bu olay gerçekten çok hoş. Bakın koruma görevlisi değil. Otele hoş geldiniz görevlisi. Evet, otelle ilgili bilgi arkadaşlar. Burası 1887'de açılmış. Kaç yıl oluyor artık hesaplayın. Wow. Bu da yine benim için dizayn edilmiş kırmızı halı. Duymuşlar Türkiye'den ben geliyorum ve benim için bu halıyı dizayn <laughs> etmişler.
But can you imagine 130 years ago, the bridge wasn't there. You had to take a boat.
Köprüyü görebiliyoruz oradan arkadaşlar. Bu Mackinac Bridge. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama dönüşte tekne oradan geçecekmiş falan yakınından. O zaman güzel kareler yakalayabilirim diye düşünüyorum. Müthiş yapmışlar ya yani. Ve bunun yıllar önce yapılmış olması. Yıllar önce yapılmış olması çok ilginç.
Mansions. Hello.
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 Evet arkadaşlar, İngiltere Kraliyet bilmem nesine hoş geldiniz.
Kesinlikle ilginç. Çok ilginç bir deneyim yaşıyorum şu anda. Çok ilginç bir deneyim yaşıyorum arkadaşlar. Böyle her şey antik.
This is an old condo.
Renkler falan böyle bildiğiniz 1950. It's, can I say 1950s colors in the walls?
Oh yeah, totally 50s. Yeah.
Tamamen 50'lerin renkleri arkadaşlar. Yeşil falan, böyle oteller ben hayatımda görmedim. Hep modern şeyler gördüm. Burası çok ilginç oğlum. Wow. Otel odalarının olduğu koridor sanıyorum orası. Girmeye gerek duymuyorum. Bakın nasıl. Kendimi kral gibi hissettim bir an.
You know what? If we would have done tea, you get unlimited champagne. Oh, there's more people.
Arkadaşlar giyimlere bakın, giyimlere bakın. Sanata saygı. Sanata ve sanatçıya saygı. Go this way.
I don't think we can go that way.
We can't. Evet arkadaşlar, küçük böyle bir hediyelik bir alandayız. Bakın burada bir televizyon var. İşte şeyi gösteriyor burayı. Kışın Mackinac Island nasıl? İlginç.
Christmas.
Bu bir film burada çekilmiş çok eskiden. O filmden birisi. Kim olduğunu sormayın, tanımıyorum. Tanımam etmem. Burada da böyle oyuncaklar falanlar filanlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çıktık otelden. Otel arkamızda.
Let's eat ice cream.
Oteli arkamızda bırakıyoruz. Güle güle Grand Hotel. Güle güle. Seninle seyahat etmek ve yemek yemek bir ayrıcalıktı bizim için. Türkiye'de çok bilinen bir yer mi bilmiyorum. Bence değil çünkü ya buranın şu ana kadar mesela benim gördüğüm turistlerin %70'i zaten Amerikalı turistler. Zaten Amerikalılar. Düşünün, onlar için bile, Amerikalılar için bile burası başka bir yer, ilginç bir yer, saklı kalmış bir yer gibi. Çok ilginç. O yüzden ama çok Hintli falan da gördüm. Yani işte Asyalı Hintli de gördüm ama Hintli Asyalılar zaten Amerika'nın her yerinde oldukları için burada olmaları da çok normal ama gerçekten Amerikalı turistleri görüyorum. Bakın mesela göstereyim. Bildiğiniz Amerikalı bir kadın fotoğraf çekiniyor. Yani bildiğin burada işte yani. Bakın at yapmış. I saw that. Bildiğiniz Amerika.
İşte yani onlar için bile turistik bir yer, turistik bir gezi. İlginç bakın. Bildiğin typical, tipik bir Michigan'lı bir adam. Geçiyor yanımdan şu anda. Falan. Çok ilginç. Geçen sene geldiğimde ben yolda yürürken 4 kişilik bir gruba rastladım.
My dog.
Böyle konuşurlarken yolda Türkçe konuşuyorlardı arkadaşlar. Türkler yani. İlk defa Türk görmüştüm Amerika'ya taşındığımdan beri ve durdurup "Aa merhaba, işte ben de Türk'üm" falan dedim. Öyle yüzlerini falan çevirip şey yaptılar. "Hı, merhaba" falan diye böyle gittiler. Hani ben böyle şey istedim, işte Türkiye'de nerelisiniz? İşte burada çalışıyor musunuz? Öğrenci misiniz? Ne yaptınız? Çünkü bu Mackinac Island dediğim gibi yani burada yaşamıyor kimse. Buraya gezmeye geliyorlar. Turistik ziyarete geliyorlar. O yüzden Amerika'da ne yaptıklarını, niye geldiklerini Türkiye'den, işte öğrenciler mi, sosyallik adına, konuşmak adına sormak istediğimde cevap vermediler. Çok tersti yani ama Türk'e rastladım. Türk'e rastlamak mümkün. Ve bir dükkana gidip tişört almıştım buradan, işte bu Mackinac Island yazan tişörtler olur yani. Bir tişört almıştım. Dükkanın sahibi bir Türk bir kadındı. Çok ilginç. Keşke geçen sene ben video yani vlog yapıyor olsaydım. Neyse, belki bugün yine rastlarız. Arkadaşlar burası şu alan. İşte burada Mackinac Island'da savaş zamanında ölen kişilerin anıtları. Anıt yapmışlar. Bakın işte bir tane bilmem ne Joseph Chapman Amerikan ordusunda diyor, US Army November 3, 1922. İşte 1922'de ölen birisi, 1945 ya, killed in action. Kore, Vietnam. Herhalde burada da herkesin tam listesinin yapıldığı bir yer var. 5 tane yıldız koyulmuş. Honor Roll ya. Ve bayraklar, çiçekler. 1916'da ölmüş bakın. Charles bilmem ne. Hı. Aynı zamanda da kültürel bir ziyaret sizin için arkadaşlar bakın. American blah blah Retail Store arkadaşlar. Yüzyıllar önceki mağazacılık anlayışı. İçerideki tiplere bakın. Umarım video yapmama bir şey demezler.
Oh, you have to have a Mackinac ticket to go in.
Ama içeriye giremiyoruz çünkü bilmem ne biletimizin, Mackinac ticket'ımızın olması gerekiyormuş. Çok da şeydi ama tabii şu anda müze haline gelmiş. Yıllar önce yapılan mağaza, bir mağaza, retail store.
Evet arkadaşlar, şu anda artık işte bu en kalabalık olduğu, en merkezi olan caddedeyiz. Herkesin yürüdüğü zaten kalabalıktan da anlayacağınız gibi. İşte dükkanlar, restoranlar, falanlar filanlar var. Her türlü insan var. İnsan yığını diyebilirim. Türkçe konuşunca çok kimse aldırış etmiyor. Çünkü zaten dediğim gibi yani çok turistik olduğu için herkes başka diller konuşuyor zaten. İşte böyle bir store, bir mağaza. İşte Pink Pony denilen bar. Samuel arkadaşımın bana git dediği yer Pink Pony. Do you wanna go Pink Pony? Ama gitmeyeceğiz çünkü otelde içtik bir şeyler zaten. Ama hatırlıyorum, bana mesaj yazmıştı sağ olsun. O da burada yaşayan bir Türk arkadaşımız. Benim de bir takipçim Snapchat'ten, YouTube'dan. Selamlar olsun kendisine.
Here, this is where we got fudge last.
Fudge denilen bir şey var arkadaşlar. Biliyorum ne olduğunu da nasıl açıklayayım onu bilmiyorum. Böyle çikolatalı bir şey yani. Çikolata gibi bir şey. Bakın dükkan nasıl kalabalık. Buradan şimdi fudge alacağız. Hem işte götüreceğiz arkadaşlar iş yerindeki filan. Çünkü onlar sipariş verdiler. Böyle bir yer. Şu gördüğünüz şey işte fudge. Bunun değişik çeşitlerini yapıyorlar. İşte fıstıklısı bilmem nelisi, kokonatlısı, Hindistan'ı bilmem nesi, çileklisi falan herhalde. Böyle. Haydi biz şimdi bu içeri girip sırayı bekleyip alalım. Fudge'ın Türkçesine gerçekten baktım. Acaba dedim helva falan mı? Bulamadım Türkçesini. Fudge işte yani. Bilemiyorum ne olduğunu ama. Bakın şurada görebilirsiniz, sıradayız. Bakın çeşitleri işte. Çikolatalı, vişnelisi, Alman çikolatası.
Chocolate espresso.
Fıstık ezmesi falan filan. İlginç. Ama Türkçesini bilen varsa yazsın. Fudge ne demek?
Turkey and not dollar.
Arkadaşlar şu an bu arkadaş. Can you say hi?
Hi.
<laughs> Thank you. Arkadaşlar böyle bir kutunun içine koyuyor şu anda bu aldıklarımızı. Ve kutunun kapağı çok hoş. Böyle üzerine yapılmış.
You guys are from Turkey?
Yes.
Yes, I am.
Yes. Do you guys want a bag?
Yes, please.
Bu arada çıktık, aldık fudge'larımızı arkadaşlar. Bu arada ekstra bilgi vereyim. 2 gündür buradayım. Gayet de uzun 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 videolar çekiyorum. Telefonun şarjı gerçekten iyi. Beni yarı yolda bırakmadı henüz. Ve bu lens, zaten videolarda göreceksiniz, böyle değişik değişik kullanıyorum lensleri bir videonun içinde. Mesela bazen iPhone'un ön kamerasıyla kendimi çekiyorum. Hızlı olsun diye lensi değiştirip takması zaman alıyor diye bazı anlarda. Bazı anlar ki genelde o ekstra geçen haftalarda aldığım lensi kullanıyorum. Bazen wide angle kullanıyorum. Bazen fish eye kullanıyorum. Siz bakın, hem bu da bir bilgi vermiş olur herkese. Nasıl? Yorum yapın, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar şapka aldım. Yani daha doğrusu alıyorum şu anda. Ne kadar? Fiyatını da göstereyim. 12 dolar 95 cent. Biliyorsunuz benim şapkalı bir insan olduğumu. Abi terlik bulduk, bakın içi çimen. Yani gerçek değil tabii de çimen gibi yapmışlar <laughs> içini. Çok ilginç. Böyle bir işte küçük turistik hediyelik iş bir şeylerin olduğu. Oo, bu toplar yanıyormuş karanlıkta. Onu öğrendik. Bakın şapkamda Mackinac Island yazıyor ve 1671. 1671. Neden İngilizce söylediysem.
You didn't call Shelby today.
I didn't have time.
There, there's the poop emoji.
Bu emoji <laughs> yastıkları Türkiye'de de çok popüler burada her yerde. Aa, bakın bu köprü. Arkadaşlar yine bir işte hediyelik satılan yerdeyim. Mackinac Island kartları var ve ben aranızdan bir kişiye yine buradan bir kart göndermek istiyorum. Mackinac'dan. Ne dersiniz? Nasıl mesela bu? <laughs> Hayır.
Here, it's 5 for $1.
Aa. 5 tane kart seçiyorum ben buradan. Çünkü 5 tanesi 1 dolar. Ama içinizden bir kişiye göndereceğim. Çünkü buradan oraya kart göndermesi gerçekten pahalı. O yüzden. Ama bunu ne şekilde nasıl yapacağımızı... Tamam. 4000. Aboneye ne dersiniz? 4000. Abone yorum olarak yazacak 4000. olduğunu ve iletişim bilgilerimi biliyor zaten, mail adresimi. Bana kendi mail adresini ve posta adresini yollayacak ve halledeceğiz. 4000. Aboneye Mackinac'dan kart.
Harley Davidson store vardı arkadaşlar. Oradan bir tane kendime şapka aldım burada. İçeride video yapamadım, izin vermediler. Ama videolarda ben bunu takacağım zaten, göreceksiniz yani. Şimdi bir bathroom, tuvalet yapalım. Sonra artık kaçalım yavaştan çünkü saat geç oldu. 5.30 falan oluyor. Çünkü saat 7'de evde olmamız lazım. Bizi bekliyorlar. Mangal yapalım falan dediler. Akşam da kasinoya gideceğiz. Kasino. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar şimdi dönüyoruz. Artık bu vapur diyorum gene ben. Vapur sırası bekliyoruz. İnanılmaz sıra var bakın. Şu anda içerideyiz ve bu kuyruk T gidiyor. Hadi bakalım, görüşürüz.
Freezer and
Tekneye doğru yürüyoruz. Arkadaşlar çok kalabalık ve kapalı alan dolu gibi gözüküyor teknenin içinde. Yukarıda oturmak zorunda kalacağız ama çok soğuk. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi indik vapurdan, tekneden her neyse. Yok böyle bir soğuk. Gerçekten çok soğuk. Şimdi şuradaki şehir merkezine gidiyoruz. Artık adada değiliz bu arada. Şehir merkezine gidiyoruz. Orada da birkaç bir şeyler bakacağız artık. Hadi görüşürüz.
we're gonna watch our time.
Evet arkadaşlar, burası Mackinaw City artık şehir. Yani adada değiliz artık. Böyle küçük bir alışveriş merkezi yapmışlar. Ben buraya geldiğimde Forum Bornova'ya benzetmiştim. Ya da yani neden Forum Bornova dediysem Forum, bütün forumlara benzetmiştim. Çünkü bizim Bornova'daki, İzmir'deki Bornova'daki forum böyle açık işte dükkanların olduğu bir yer. Ama burada böyle maalesef şey yok işte.
Mm-hmm.
Bütün o designer markalar falan yok yani.
Oh my god, that's a real person.
Evet, şu anda da böyle baharatların falan yapıldığı bir dükkandayız. Sadece baharat falan satıyorlar yani. İlginç bir yer.
Can I ask why you're filming, sir? Oh, he just.
Arkadaşlar içeride video yapıyordum ama içerideki dükkanın sahibi adam lütfen yapma dedi. Çünkü bütün ürünlerimiz dedi ev yapımı. Bütün dedi tariflerimiz ev yapımı. Bize ait tarifler ve çalınıyor dedi. Çalınmasını istemiyoruz. O yüzden dedi video yapmazsanız seviniriz dedi. Ben de pekala dedim.
Down here, get something to drink a minute.
Arkadaşlar bugünün sonu, artık arabaya atlayıp eve gideceğiz. Evde çünkü yemek falan yiyelim ve gerçekten ben çok üşüdüm. Bu da videonun sonu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok değişik bir video olmuştur sizler için. Umarım merak edenler için. Çünkü çok bilinen bir yer değil. İşte bir Hollywood, bir Hollywood yani. İşte bir Hollywood, bir Los Angeles falan değil.
O yani o kadar popüler falan değil ama merak edeni için ilginç, saklı kalmış turistik bir yer. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olun. Bye bye.